Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte TeamSpeak3 RP Soundboard'un yapılışını, nasıl indirildiğini vesaire göstereceğim. Çok isteyen olmuş, böyle baktım soranlar falan olmuş veya da çekilen videolarda yapılmayanlar, yani yapılamayanlar olmuş. Şöyle hemen Tools diye bir seçenek var böyle TeamSpeak'te. Tools'a geliyoruz, Options'a giriyoruz. Gelirse tabi. Evet. Tam geldi. Burada Addons diye bir yer var. Buradan yapboz parçası gibi zaten Türkçe veya da yabancı bir dildeyseniz. Buradan Browse Online'a giriyoruz. Buraya RP Soundboard yapıyoruz. Yazıyoruz buraya. Zaten direkt çıkıyor. Buradan yüklü olmadığı zaman install vesaire bir şeyler oluyor. Oradan indiriyoruz arkadaşlar. Sonra buraya plugins kısmına otomatik olarak geliyor zaten indirdiğiniz zaman. Buradan RP Soundboard'un üstüne geliyorsunuz. Open diyorsunuz. Açılıyor böyle. Şöyle göstereyim. Config 3'te göstereyim hatta direkt. Bunlar sayfalar 1, 2, 3, 4 tane sayfamız var. Burada kendisi 5 tane müzik veriyor her sayfaya, aynı müzikler. Bunları isterseniz böyle sağ tıklayıp delete yaparak silebiliyorsunuz. Buradan ses şeyini arttırıp kısabiliyorsunuz aynı şekilde. Mesela müzik eklemek için şöyle bir dakika. Mesela şunu atalım buraya. Bu GTA San Andreas'ın normal bir şey müziği. Bu Advanced Browse yazan yere tıklıyoruz. Buradan Browse'a tıklayıp şöyle masa üstünü bulalım. Seçiyoruz ve aç diyoruz. Burada zaten otomatik yükleniyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burada ses kalitesi var aslında. Bu sesin kalitesini falan şey yapıyor. Bunu normalde 10 yapın. Ya 0 da yapabilirsiniz ama ben 10 yapıyorum genelde. Daha böyle güzel çıksın diye. Buradan zaten dinleyebiliyorsunuz. Gerek yok şimdi. Buraya ekledikten sonra zaten direkt üstüne tıkladığınızda direkt açılıyor zaten. Buna tuş atayabiliyorsunuz.
User left your channel.
Ama aynı tuşa bastığınız zaman direkt mesela bu çalıyor. Sadece o şekilde yapabiliyorsunuz.
Başka ne anlatılabilir? Mesela oyunda açmak istiyorsunuz. Buraya basıp açabiliyorsunuz. Buradan da ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Pardon. Yani bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tam ekranda bu şekilde oluyor. Aynı şekilde başka sayfalara herhangi bir müzikler ekleyebilirsiniz. Silmek için make button delete'e basıyorsunuz. Siliyorsunuz bu şekilde. Temizliyoruz burayı da.
User entered your channel.
Şöyle bir şey var. Mesela diyelim bunu masa üstünden seçiyoruz. Okey, buraya geliyor. Burada çalmaya başlıyor. Çalıyor aynı şekilde. Bunu diyelim böyle buraya attığımız zaman atamıyoruz şu an. Şöyle. Aynen, sildiğimiz zaman mesela bunu bu çalmayacaktır. Masa üstünde bulamadığı için. O yüzden böyle bir dosya açarsınız buraya. Masa üstünüze. Müzikler vesaire dersiniz, oradan yapabilirsiniz. Yapılacak başka bir şey yok galiba da. Bakayım yine de. Bunlar bir şey değil. Bu da değil. Yok, başka bir şey yok. Anlatılacak başka bir şey yok. Okey. Bu kadar. Bakıyorum da böyle. Şunu ayarlama vardı ya, onu unuttum. Mesela diyelim müziği çalması için şey var burada mesela. Bu şekilde mesela bunu çaldırmak istiyorsunuz. Sağ tıklayıp buradan buton diyor. Buna basın. Böyle bir yer geliyor. Hangi tuşa basarsanız direkt onu şey yapıyor. Mesela ben mouse'un sol tuşuna atıyorum. Yanda yürüme tuşu var. Yürüme tuşu var. Onu attım mesela. Sağ tıklayıp buna ve işaretliyoruz. Bastığım zaman çalışıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Bu kadar diyeceklerim, anlatımında işte bu kadar kolay yani.
User joined your channel.
5 dakika falan sürüyor bunları yapmak. İyi günler. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız iyi olur valla. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.